Bir kitabı bitiriyorsun. Kapağını kapatıyorsun. İçinden güzeldi diyorsun. 2 gün geçiyor. Birisi soruyor. Ne anlatıyordu? Duruyorsun. Boşluk. Hiçbir şey gelmiyor. Ve o an şu cümle geçiyor aklından. Ben galiba unutkanım. Hayır. Sorun sen değilsin. Sorun hafızan değil. Sorun beynin çalışma sistemi. Bak şimdi, burası önemli. Beyin bilgi depolamak için tasarlanmadı. Beyin hayatta kalmak için tasarlandı. Yani beyin şunu sorar. Bu bilgi bana lazım mı? Eğer cevap hayır ise o bilgi silinir. Sen fark etmezsin. Ama beyin kararını vermiştir. İşte bu yüzden okuyup okuyup unutuyoruz. Çünkü beyin okuduklarını gereksiz görüyor. Şimdi biraz daha derine inelim. Birinci büyük sebep şu. Beyin tehdit veya ihtiyaç görmüyor. Bak, bir deprem anını unutmazsın. Bir kavganın detaylarını unutmazsın. Seni utandıran bir anı unutmazsın. Neden? Çünkü orada duygu var. Çünkü orada tehlike var. Çünkü orada hayatta kalma sinyali var. Ama bir kitap okurken ne oluyor? Koltukta oturuyorsun. Rahat. Güvendesin. Beyin diyor ki, tamam, tehlike yok. Acele yok. Sonra sileriz. Ve siliyor. İkinci büyük sebep çok sinsi. Pasif okuma. Altını çiziyorsun. Not alıyorsun. Başını sallıyorsun. Anladım diyorsun. Ama bu öğrenmek değil. Bu sadece tanıdıklık hissi. Beyin tanıdık olanı öğrenilmiş zanneder. Oysa sen o bilgiyi geri çağırmadın. Sadece baktın. Bakmak öğrenmek değildir. Burayı özellikle not et. Beyin şunu ister. Bu bilgiyi birazdan bana soracaklar mı? Eğer cevap hayırsa o bilgi gider. Üçüncü sebep işte tam burada. Geri çağırma yok. Okuyoruz. Ama kendimize sormuyoruz. Ne okudum? Bunu nasıl anlatırım? Bunu nerede kullanırım? Beyin şunu söylüyor. Kimse sormayacaksa niye tutayım? Ve siliyor. Dördüncü sebep. Duygu yok. Bu çok kritik. Duygu bilgiyi yapıştırır. Duygu yoksa bilgi kayar. Sıkıcı okuma, ezber cümleler, hayattan kopuk anlatımlar. Beyin için çöp. Bak şimdi dürüst ol. Bir kitabı okudun. Bitirdin ama bir cümlesini bile hatırlamıyorsun. Bu tembellik değil. Bu aptallık hiç değil. Bu biyoloji. Şimdi gelelim asıl meseleye. Ne yapacağız? Burada sana onlarca teknik anlatmayacağım. Çünkü çok teknik eşittir hiç uygulamamak. Sana bir sistem anlatacağım. Hazır mısın? 1. Okuduktan sonra kitabı kapat. Evet. Sadece kapat ve kendine şunu sor. Ben bunu birine anlatacak olsam ne derdim? 3 cümle. Sadece 3. Sesli anlat. Yazmak zorunda değilsin. Beyne mesaj şu olur. Bu bilgi lazım. Birazdan anlatmam gerekecek. Ve beyin uyanır. 2. Okuduğun bilgiyi hayatına bağla. Soyut bilgi beyin için anlamsızdır. Şunu sor. Bunu bir dosyada nasıl kullanırım? Bunu bir konuşmada nasıl anlatırım? Bunu biri bana sorsa ne derim?
Bilgi somutlaşır. Beyin tutar. 3. Küçük ama öldürücü bir hile. Okurken şunu varsay: Bir hafta sonra bununla ilgili konuşmam gerekecek. Bu kadar. Beynin çalışma modu değişir. Pasif okuma biter. Aktif öğrenme başlar. Şimdi çok önemli bir cümleyle kapatıyorum. Unutuyorsan aptal değilsin. Unutuyorsan yetersiz değilsin. Beynin seni koruyor. Ama ona neyin önemli olduğunu sen söylemezsen, o kendi kararını verir ve siler. Bir sonraki videoda şunu anlatacağım: Okuduğunu kalıcı hale getiren 3 öğrenme sistemi. Eğer bu videoda kendini gördüysen, yorumlara şunu yaz: En son hangi kitabı okudun ama hatırlamıyorsun? Oradan devam edelim.